Selamlar, saygılar dostlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber A'dan Z'ye meme coin rehberinde e, bu işin artık teknik detaylarına ve trade yöntemlerine geçtiğimiz heyecanlı videolardan bir tanesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz sizlere bir iki bin yirmi altı güncellenmiş meme coin rehberi çekiyorum. Bu bir rehber haline çektiğimiz ve sıra sıra çektiğimiz bir video. Eğer bu videodan önce başlangıç videolarımı izlemediyseniz lütfen onları izleyin. Onlar çok değerli ve önemli. Çünkü bu işin meme coin'in ne olduğunu, nasıl bir bakış açısıyla yaklaşmamız gerektiğini, meme coin'i anlamak, kavramak, daha sonra nereden nasıl satın alabileceğimizi gösterdiğim bir içerik var. Meme coin ile alakalı kesinlikle işlem yapmadan önce onu izlemeniz gerekiyor. Size farklı bir bakış açısı katacak. Daha sonrasında meme coin'i hiç bilmeyen arkadaşlarım için nereden nasıl satın alabilecekleriyle alakalı bir video çektim. Ondan da sonra alabil-, meme coin'i alıp satarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Fee ayarlarınızı, slippage ayarlarınızı, yani tüm Axiom ayarlarınızı, platform ayarlarınızı nasıl yapabilirsiniz? Bundle, Sniper, Insider nedir? Bunlarla alakalı paranızı kaybetmemek, rug yememek için nelere dikkat edebilirsiniz? Teknik terimlerin ne olduğunu açıkladığım sizlere bir video çektim. Bu trade videosundan önce lütfen geçmişte çektiğim diğer videoları izleyin ve kendinize meme coin'i A'dan Z'ye benimsemeye çalışın. Ben FrostyBABA kardeşiniz olarak yaklaşık bir seneden beri YouTube'da içerik üretiyorum. Meme coin'lerle alakalı paylaşımlar yapıyorum. Nacizane Twitter hesabım ve Telegram kanalım ve Telegram chatim var. Buralara da gelebilirsiniz. Telegram kanalımda kendi paylaşımlarımı yapıyorum. Telegram chatimde de beraber piyasayı kovalıyoruz. Siz de Telegram kanalıma ve chatime gelip bizle beraber piyasayı kovalayabilirsiniz. Ha bir de birebir işlem aldığımız, paylaşımlar yaptığımız bir Deep Frosty Degen grubumuz var. Onunla alakalı girişleri de duyuru kanalından ara ara duyuruyorum. Onu ara ara açıyoruz. Şimdi meme coin'i anladık, gördük. Nereden nasıl satın alabileceğimizi gördük ve bununla alakalı teknik terimlerin farkına vardık. Dikkat etmemiz gereken şeyleri öğrendik. Geldik şimdi artık trade atmaya, para kazanmaya. Meme coin o kadar büyük bir havuz ki bu havuzda sizin yüzebileceğiniz birden fazla stil var. Düz yüzebilirsiniz, ters yüzebilirsiniz, kelebek yüzebilirsiniz. Bu havuzda, yani bu akan parada sizin farklı şekillerde trade atarak para kazanabilme imkanınız var dostlar. Bunlar sizin yaşınıza, çalışma durumunuza, aile durumunuza, bakiyenize, her şeye göre şekillenebilir. Yani meme coin'lerde birçok para kazanma fırsatı var. Önemli olan siz hangisi için müsaitsiniz, hangisi için bakiyeniz, psikolojiniz ve elleriniz müsait. Bunu düşünüp buna göre kendinize bir trade yöntemi benimsemeniz gerekiyor. Başkalarının aldığıyla, sattığıyla, kazandığıyla e, imrenerek bakmanıza gerek yok. Onlara haset de etmeyin. Yani kazananı tebrik edin, okey, ama her gördüğünüzde de inanmayın. Çünkü piyasada P R için çok fazla fake P N L atan, işlemlerin yarısı sahte olan, sizi farmlayan insanlar var. O yüzden sakin bir kafayla meme coin'i anlayın, trade yöntemlerini masaya yatırın ve size uygun olanını seçin. Mesela nedir trade yöntemleri? Elimizde bizim front run, exit pump, gamble gibi, dev trade gibi, scam trade gibi dört beş farklı trade yöntemi var. Bunlar meme coin'i trade atmak için öğrenmeniz, bilmeniz gereken şeyler.
Daha sonrasında dediğim gibi siz belki işte, e, evli, çocuklu bir aile babasısınız ve sabah kalkıp işe gidiyorsunuz, akşam geliyorsunuz, çocukla uğraşıyorsunuz, işte hanım var, hanımla uğraşıyorsunuz falan derken belki siz anlık olarak piyasada hacimli tahtada işlem alamıyorsunuz, odaklanamıyorsunuz. E, bakiyeniz bunun için belki yeterli değil ama front run diye bir, e, şey var. Front run'da uzun uzun beklediğiniz, anlık işlem yapmadığınız, alıp emrinizi verip uyuyabileceğiniz farklı bir trade yöntemi. Ya da exit pump var. Belki öğrencisin, düşük bakiyen var. Bunu katlamak biraz da risk almak istiyorsun. Belki exit pump sana göredir. Yani bizim meme coin'lerde para kazanmak için farklı farklı trade yöntemlerimiz var. Bunların hepsini ayrı ayrı sizlere açıklayıp göstererek neler olduğunu, dikkat etmeniz gereken şeylere ve bu yöntemlere nasıl para kazanırsınız size tek tek öğretip anlatacağım. Rahatta kalın. FrostyBABA here, bir relax. Bu yöntemlerin arasından ilki front run yöntemi. Benim bu piyasada gerçekten en fazla para kazandığım, en çok sevdiğim, kendimle benimsediğim trade yöntemlerinden bir tanesi front run yöntemi. Front run yöntemini ben globalde yurt dışında bir tane Twitter'da çocuktan öğrendim. Ve ondan gerçekten Allah razı olsun benim hayatımı değiştirdi. Front run dediğimiz olay paradan hızlı olmak kavramı. Herhangi bir olayın, haberin gerçekleşmesinden önce gerçekleşmesi beklentisiyle onunla alakalı coin'i almanız ve olay, haber gerçekleştiğinde, herkes konuşmaya başladığında, paylaşım yaptığında, coin pumpladığında satıp çıkmanız. Yani bir nevi bir şeyi alıp bekliyorsunuz. O şey gerçekleştiği zaman, konuşulduğu zaman coin pumpluyor ve siz de satıp çıkıyorsunuz. Tabii bu bazen konuştuğumuz kadar kolay olmuyor. Bununla alakalı uygulamamız gereken stratejileri, pozitif ve negatif başımıza gelecek senaryoları, yolları, trade yöntemi, kendimizi, ana paramızı koruma yöntemlerini size tek tek anlatıp sizi front run'ın kralı yapacağım sevgili dostlar. Çünkü ben front run'da hayatımda görmediğim paraları kazandım. Yani şöyle Twitter'ımda bile geçen arkadaşlar paylaştım. Ee, yılbaşına girmeden önce. Hani baktım neler yapmışız, neler etmişiz diye. Ben Twitter'da tüm aldıklarımı, sattıklarımı böyle bakiyemle beraber, parasıyla beraber açık ve şeffaf bir şekilde paylaşıyorum. Ee, nerede o? Bu değil ya. Bu bugün paylaştık. Bakın burada şöyle bir baktım. Dedim ki yani front run'da falan ne kazandık? Arkadaşlar iki yüz x'ler, iki yüz x'ler, yüz elli x'ler, yüz x'ler yani havada uçuyor. Gerçekten front run'da inanılmaz bir para var. Şimdi normalde insanlar görüyorsunuz bir coin atıyor. Telegram'da diyor ki işte P N L atıyor. iki yüz x yaptım, yüz x yaptım. Ya tamam yaptın da kaç x'e kadar sen bunu tutabildin? Sen buradan elli k'dan bir coin alıyorsun, üç milyona gidiyor. Tamam sen ne kadar bunu tutabildin? Elinde ne kadar tuttun? Nerede sattın? Ya yüzde on yapıyor, yüzde yirmi yapıyor. Bir sol atıyorsun. Hadi iki x yapıyor, satıyorsun, çıkıyorsun. Sen onu tutmuyorsun ki iki milyona kadar, üç milyona kadar. Oradan kazandığı para hani yüz dolar, iki yüz dolar, hadi bin dolar olsun. Ama sana iki yüz x yaptım diye hava atıyor. Twitter'da, orada, burada, şurada. Dostum senin elinde yok, sattın sen, tutmadın, sen yapmadın o iki yüz x'i. Sadece göz boyama, P R ve sizi kandırma. Ama Front run dediğimiz kavramda sen iki yüz x'i gerçekten yapıyorsun ve o parayı kazanıyorsun. Kendimden biliyorum. Çünkü sen o coin'i mecbur iki yüz x yapıyorsun. Nasıl mecbur iki x yapıyorsun? Sen front run dışında bir coin aldığın zaman coin'i buradan otuz k market cap'ten alıyorsun. elli oluyor, altmış oluyor, satıyorsun, düşüyor on K'ya. Uyanıyorsun, bir kalkıyorsun iki milyon olmuş. Aa diyorsun iki x benim aldığım coin iki yüz x yapmış deyip yorum atıyorsun. Tutmuyorsun oraya kadar yani. Hepsi böyle hareketli. Ama front run'da öyle değil. Front run'da yirmi otuz K'da elli K'da bir coin'i alıyorsun. Orada da haber yok, hacim yok, tahta durmuş durumda. Atıyorsun, bekliyorsun. Birden bir paylaşım geliyor. Elon'dan, ondan, bundan. Herkes bir anda bir almaya başlıyor. Sen yolda yürüyorsun, tuvalet oradan burası bir bildirim geliyor. Kanka senin coin uçtu, iki milyon oldu. Abi bir bakıyorsun elindeki coin elli K'dan iki milyona gitmiş, on milyona gitmiş. Sen yüz x, iki yüz x yapmışsın. Çat satıyorsun. Front run genelde bu şekilde işliyor ve piyasada gördüğünüz bu gerçekten yüz x, iki yüz x'leri yapabileceğiniz sağlam bir, e, trade yöntemi. Tabi eskiden piyasa çok iyiydi. Mesela biz, e, işte bir coin alıyorduk. elli K'dan yüz K'dan iki milyona, beş milyona, on milyona gidiyordu. TikTok mesela ben yüz elli x yaptım. Coin arkadaşlar neredeyse on milyona gitti. Vine aynı şekilde. Papa aldık. Papa aynı şekilde. Grok üç gitti on milyona. Solana iki yüz doların üzerindeydi. Coinler milyon milyon gidiyordu. Ama şimdi artık coinler yüz K'dan, iki yüz K'dan, üç yüz K'dan gidip ömrünü tamamlayıp raklıyor. Çok fazla yükselmiyor. O yüzden bununla alakalı stratejilerimizi ayarlayıp mümkün mertebe size anlatıp öğreteceğim. Şimdi farkındaysanız hem size temelde bir şeyler anlatmaya öğretmeye çalışıyorum, hem de teknik olarak bir şeyler anlatıp öğreteceğim. Ama inanın bana temelde bir şeyleri öğrenmek, anlamak, trade atmaktan, para kazanmaktan çok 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 daha önemli sevgili dostlar. O yüzden bu söylediklerim değerli. Şimdi front run coinlerine örnek verecek olursak şöyle bir örnek verelim. Front run mesela hani hocam diyorsun gerçekleşmesini beklediğim bir olay durum nedir? Ha şöyle bahsedeyim. Mesela biz neyi bekliyoruz? Şöyle bir şey bekliyoruz. Bir haber çıktı. Dediler ki eski Amerikan Başkanı Biden şu anda kanser rahatsızlığıyla müsa-, mücadele ediyor. Çok geçmiş olsun. Allah şifa versin. Kanser hastalığıyla, Allah kimse göstermesin, mücadele ediyor. E, bu mücadelesini birazcık zorlu geçiyor. Çünkü kendisi işte seksen beş yaşında, artı kanser bilmem kaçıncı evreye gelmiş, vücuduna yayılmış. Kendisiyle alakalı e, olumsuz bir senaryo var. Şimdi biz bununla alakalı ne yapıyoruz? Diyoruz ki ya Allah korusun bu adam yaşlı, kanser olmuş, yarın bir gün ölebilir. Ne yapıyoruz? R I P Biden diye bir tane mesela coin var. Adam öldüğü zaman yabancılar biliyorsunuz R I P diyor. R I P Biden diye bir tane coin var. Biz geliyoruz bu coin'i alıyoruz. Ne için alıyoruz? Biz bu coin'i Biden eğer ölürse gündem olacak. Herkes R I P Biden yazacak. Elon paylaşacak, Trump paylaşacak ve bu coin iki milyona on milyona gidecek. Biz de buradan on x, yirmi x, otuz x para kazanacağız. Front run tamamen bu. Gerçekleşmesini beklediğim bir olay var. Bu olayla alakalı meme coin var. Meme coin'i alıyorsun ve olay gerçekleşince pumplamasını bekliyorsun. Tabii bunu Bunun gerçekleşmesini, coin'in pumplamasını beklerken sadece coin'i alıp beklemek çok büyük salaklık. Açık konuşacağım. Tahtada trade atmanız lazım ve ana paranızı çıkartmanız lazım. Çünkü front run'larda bir beklenti karşılanana kadar alıcılar ve satıcılar olur. Yani sadece herkes alıp beklemez. Kimisi senden önce almıştır, yükselir, satış yapar. Birisi alış için bekliyordur. O satışın altında hemen onu tamamlar. Yani bir grafik çizer. Aşağı yukarı bir grafik çizer. Ama o ne çok düşer ne çok artar. Belli bir aralık arasında düşüp kalkar. Sen bir frontu satın aldığın zaman frontu beklerken bu front her düştüğünde ve her yükseldiğinde trade atarak ana paranı içeriden çekmen gerekiyor. Örneğini canlı bir şekilde size şurada Grok dört yirmiden göstereceğim sevgili dostlar. Grok dört yirmi bizim Elon Musk'ın Grok dörtten sonra çıkartmasını beklediğimiz A I, yapay zeka modeli, Grok modeli. Şimdi Grok üç dört on milyona gitmişti. Grok dört de yine gitti. Grok dört yirminin de ben yine milyon olmasını bekliyorum. Şimdi ben Grok dört yirminin milyon olmasını bekliyorum. Ama ben bu coin'i sadece beklemiyorum. Bakın benim burada coin'de alış ve satışlarımızı görüyorsunuz. Siz bir front run coin'inde sadece beklerseniz hayatınızın en büyük hatasını yapmış olursunuz. Siz bir front run coin'i aldınız. O coin belli bir, e, haber ve, e, yatırımcısı beklentisi oturana kadar sevgili dostlar tabii ki de satış yapmayacaksın. Yani coin'i otuz K'dan kırk K'dan elli K'dan almışsın. altmışta yetmişte satmanın bir anlamı yok. Yani tabii coin'e ve beklentisine, front'un gücüne bağlı. Ama Grok dört yirmi iyi bir front. Mesela baktınız geldi coin iki yüz K, üç yüz K'ya. Bu aşağıda trade, yani insanlar algı, e, düşmeye ve çıkmaya başlıyor coin. Ne yapacaksınız? Bak ne yapmışım. Coin'i her yükseldiğinde satmışım. Her düştüğünde almışım. Yükseldikten satmışım. Düşerken almışım. Yükselmiş satmışım. Tekrar yükselmiş satmışım. Düşmüş almışım. Yükselmiş. Şurada dipten büyük ihtimalle buy atmışım. Şurada satmışım. Sonra bir daha yükselmiş. Orada bir daha satmışım. Bak satmışım. Düşmüş. Şurada bir daha almışım. Bak mesela burada iki yüz K'da bir daha almışım. iki yüz otuz dörtte, iki yüz otuzda bir daha satmışım. Düşmüş bir daha almışım. Yani şimdi örnek verecek olursak Rip Biden dedik. Şimdi alın size front run. Front run nedir dedik? Bir olayın gerçekleşmesini beklerken coin'i alıp beklemek, bunda trade atmak ve olay gerçekleştiğinde pumplamasını sağlamak. Şimdi bununla alakalı, Rip Biden'la alakalı ben size canlı canlı bir örnek göstereyim. Ben bu coin'i frontlamak istiyorum. Tamam mı? Ben ne yapıyorum biliyor musun? Sevgili dostlar, ben bu coin'e geliyorum. Buradan aşağıya dip seviyeye dört sol alım giriyorum. Ben bu coin'i aldıktan sonra buraya illaki sarkacak, birileri satıyor. Buraya geldikten sonra yeni alıcılar bu yukarı gittiğinde bu sefer tekrardan satacağım. Düşecek, yine alacağım. Yukarı, yükselecek, satacağım. Ta ki bu, ama elimde tamamını da satmıyorum bu arada. Bu satışları yaparken elimdekilerin tamamını satmıyorum. Mesela buraya geldi dört sol aldım ya. Buraya geldi diyelim ki beş sol oldu. Ben beş sol satmıyorum. dört sol satıp bir sol tutuyorum.
Her sürekli içeride bir para tutup ama paranın da bir kısmıyla trade atıyorum ve yatırdığım parayı işin sonunda ben dört Solana yatırmıştım. dört Solana kar ediyorum. dört Solana'yı çıkartıyorum ve içeride dört beş Solana para bırakıyorum. Aynı bakın Grok'ta yaptığım gibi. dört bin yedi yüz, dört bin sekiz yüz dolarlık alım yapmışım. Ala sata ala sata ala sata trade yapa yapa toplamda ben altı bin dört yüz dolarlık satış yapmışım ve hala içeride param var. Yani ana paramı almış satmışım. Kar da almışım. İçeride de hala para bırakıyorum. Olası bir ani on x yirmi x pump'a karşı. Şimdi sizin en büyük bilmeniz gereken strateji, bir front run'ı aldığınız zaman sadece o front run'da beklememek, içeride trade atıp ana paranızı çıkartmak. Bu bir. Bir front run altında ilk hedefiniz yükselişte ana paranı alman ve kar ile beklemen. Çünkü evet bak biz ne diyoruz? Olumlu senaryo. Coin bir haber bekliyorsun. Bu haber geldiği zaman bu coin pumplayacak. Tamam, ne güzel değil mi? Olumlu senaryo. Ama olumsuz senaryoyu düşünelim. Şimdi diyelim ki sen Grok dört yirminin çıkmasını bekliyorsun. Değil mi? Bu coin'i aldın. Grok dört yirmiyi aldın ve Grok dört yirminin çıkmasını bekliyorsun sevgili dostum. Ama eğer Grok dört yirmi çıkmazsa, Elon dese ki ben Grok dört yirmi çıkarmıyorum, Grok beş çıkacak direkt. Bu coin anında satış yer. Bu işin risklerinden bir tanesi bu. Sizin gerçekleşmesini beklediğiniz haber ve olayın iptal olması, gerçekleşmemesi o coin direkt satış yemesine sebep olur. Bu en büyük risklerden biri. İkinci risk sizin aldığınız coin'in yanlış coin olması. Yani siz mesela Grok dört yirmi aldınız iki yüz K'da ama bir tane daha Grok dört yirmi var piyasada diyelim. İki tane Grok dört yirmi var. Bunlardan ikisi aynı anda genelde gitmiyor. Topluluk birini sahipleniyor ve birisi gidiyor. Bu da genelde, ee, şansınıza kalıyor. Şansla beraber cüzdan dağılımı, e, cüzdanların ne kadar tuttuğuyla alakalı, top onun ne kadar tuttuğuyla, community'nin aktif olup olmadığıyla alakalı bilmiyorsun ve işin gerçekten büyük bir şansa kalıyor. Yani front run'da eğer doğru coin'de yer almazsan, bu biraz da şansa bağlı. Coin gitse bile eğer senin coin'in gitmezse sen para kaybetmiş oluyorsun. E, bir front run'daki bir diğer problemlerden bir tanesi de haberin sürekli ertelenmesi o işe satış getiriyor. Mesela diyelim ki belirli bir tarih var. Elon dedi ki, ya da Elon'u geçtim. E, siz Elon'u geçtim ya da başka bir yerde başka bir haber. Mesela, e, diyorlar ki Amerika'nın iki yüz ellinci yılı, Amerika'nın kurulmasının iki yüz ellinci yılı Haziran'da kutlanacak. Siz Haziran'da kutlanmasını bekliyorsunuz Amerika'nın iki yüz ellinci yılını ve onunla alakalı bir coin aldınız. Ama Trump çıktı dedi ki biz Haziran'da değil Aralık ayında kutlayacağız. Geçmiş olsun, o coin direkt satış yer. Öyle olası bir ertelenme durumunda. Bu satış belki sizin için fırsattır. Düşüşten daha fazla alırsınız o front run için. Ama frontlar genelde çok fazla bekleten, zaman alan, ertelenmesi olan. Mesela Grok dört yirmi arkadaşlar altı aylık bir coin. altı aydan beri beklentisi var. Ben bu coin'i İlk ne zaman satın almışım? Bu cüzdanımdan, bu cüzdanımdan ta Kasım'da satın almışım. Aralık, Kasım, Aralık, Ocak geldi. üç aydan beri bakın ben bu coin'i alıyorum, satıyorum ve elimde tutuyorum. Öyle düşünün. Pumplamasını, yükselmesini bekliyorum. Front run'daki sistem bu. Front run olayı budur. Bununla alakalı strateji budur. Olası pozitif ve negatif senaryolar budur. Peki front run coin'lerini nereden nasıl bulursunuz? Şimdi bununla alakalı sevgili dostlar, e, yani çok araştırmacı olmanız lazım. Yani Twitter'da sürekli gezmeniz lazım. E, alfa bulmanız lazım. Yabancı kaynaklardan yeni çıkacak yapay zeka modelleri, dünyada çıkacak, gerçekleşecek olaylar olabilir. İnsanların sağlık durumu olabilir. İşte front run'lara neler dahil? Futbol maçları dahil, boks maçları dahil, özel günler dahil, yani birçok şeyin, A I projeleri dahil, birçok şeyin dahil olduğu bir trade yöntemi. Front run trade yöntemi budur. Front run e, bence e, güvenli bir yöntem. Neden güvenli bir yöntem? Eğer front e, bakın şöyle söyleyeyim. Neden güvenli olduğunu şöyle size göstereceğim. Front run güvenli. Çünkü front run genelde arkadaşlar sürekli bir gerçekleşme beklentisi olduğu için ruglayan değil yükselen, düşse bile yeni alıcı bulan ve yükselen bir grafiğe sahip oluyor. Yani coin'in belki haberi gelir. Haberle beraber pumplar ama haber gerçekleşmediyse düşer. Ama buna rağmen eğer hala bekleniyorsa, olay ve durum hala bekleniyorsa yeni alıcılar geliyor. Bu alıcılar bu coin'i buradan satmak için almıyor. Her bir alıcı bu coin'i daha yüksekten satmasını ve yükselmesini beklediği için alıp tutuyor. Yani en sağlam tutucular front tutucularıdır. Biz bazen gamble atarken gözümüze çarp-, çarpan cüzdanlar olur. O cüzdana bakarız mesela. A deriz, bu adam işte şu, şu coin'i tutuyor. Bu adam frontçu. Yani frontçu ne demek? Bir coin'i alıp sağlam bir şekilde tutan, sağlam holder, diamond holder diye bizim tabir ettiğimiz sabırlı holder'dır. Front run trade atarken de bunlara dikkat ederiz. Yine front run trade atarken arkadaşlar önceki videolarda bahsettiğimiz sniper, bundle onlarda da geçerli. Onları tek tek söylemeyeceğim. Yani bir front run alırken o frontta mesela Rip Biden'ı açalım tekrardan. E, top onun çok fazla tutmaması lazım. İçeride çok fazla sniper, bundle, insider olmaması lazım. Şimdi bunda biraz insider var ama sniper olmaması çok iyi. Insider cüzdan bazen Axiom tarafından çok uzun zamandan beri tutuyorsa bir coin'i e, insider olarak gösteriyor. Yani burası bazen yanlış gösteriyor. O zamanlar sizin gelip cüzdanları tek tek çeklemeniz gerekiyor. Veya bir ekip yürütmek istediği zaman, dibi tutmak istediği zaman içeriye insider atıyor. Yani ben mesela bu coin'i frontlarım ve buna trade atarım. Korkmam insider var diye. Çünkü bakın insider'lar satış yapıp bu coin'i ruglamamış. Bu coin'i tutuyorlar arkadaşlar. Yani Biden ya bu coin ruglamaz. Ya bu coin var hiçbir zaman ruglamaz. Niye biliyor musun? Ne zamana kadar ruglamaz? Bu, bu coin Biden vefat edene kadar ruglamayacak.
Yani çünkü bu adam yaşadığı sürece ölme ihtimali var. Bu adamın ölme ihtimaline karşı da insanlar bu coin'i alıyor. Ve bu üç çemberden, bu üçgenden kimse çıkmıyor. Bu adam ölür diye bu coin'i alıyorlar. Ve bu adam yaşadıkça ölme ihtimali var. Bu adamın ölme ihtimali oldukça bu coin var. Bu coin var oldukça alıcı geliyor. Bu çember. Bu adam ölene kadar bu coin bu seviyelerde takılacak. Öldüğü zaman pumplayıp bu coin en fazla öyle düşecek. E siz de bedava para kazanmak istiyorsanız gelin burada bakın bir grafik var. Burada trade atın. Burada ben emin olun bu adam bir sene sonra Allah korusun ölene kadar diyelim. Siz burada on yirmi solana para kazanmanız lazım. Yani benim vaktim olsa, öğrenci olsam, sermayem olmasa bedava para. Ne coin raklıyor e, ne de şey risk yani. Bedava paralardan bir tanesi gibi bir şey. Tabii ki de bunun da riski vardır. Bir şey, adam ölümsüzlüğü falan ilan eder. Bir şey olur. Olur mu olur. Bu videomuzda sizlere meme coinlerde para kazanmakla alakalı e, en safe yöntemlerden biri ve en safe ve en kazançlı yöntemlerden biri front run, yani paradan hızlı olmak kavramını size anlattım, söyledim, gösterdim. Bu front run'ı yaparken uygulamamız gereken stratejiyi, olumlu ve olumsuz senaryoları sizlere bahsettim. Soğukkanlı olup, paradan hızlı olup bir timsah misali bu paraları arkadaşlar piyasadan sömürün. Ben size güveniyorum. Bir sonraki videoda exit pump'ı işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.